Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zeytinyağlı taze fasulye yapacağız. Çok sağlıklı bir yemek. Şöyle hemen malzemelerimi gösteriyorum size. Zeytinyağım var, dilediğiniz kadar koyabilirsiniz. iki tane orta boy soğanım var. Yarım kilo taze fasulyem var. Ben şeker fasulyesi kullanıyorum. Genelde tercihim o oluyor. Şöyle üç tane orta boy domatesim var. Küp küp kestim. Şöyle sarımsağım var. Siz istediğiniz adette miktarda kullanabilirsiniz. iki tane tatlı kaşığı kadar kaya tuzum var. bir yemek kaşığı biber salçam ve bir yemek kaşığı da domates salçam var. Şimdi yapılış aşamasına geçelim. Evet, öncelikle soğanlarımı aldım tencereme. Daha sonra şöyle domateslerimi ekliyorum. Salçalarımı ilave ediyorum. Tuzumu koyuyorum. Ve ardından şöyle zeytinyağımı gezdiriyorum. Biraz bol koyuyorum ben. Şimdi bu aşamada e, önemli olan şey elimizle ovuşturarak birbirine yedirmemiz bunları. Şöyle. Evet, güzelce elimle yedirdim malzemeleri birbirine. Şimdi üstüne şöyle suya koyduğum ve güzelce yıkadığım taze fasulyelerimi koyuyorum. Evet, fasulyelerimi dizdim. Şimdi sarımsaklarımı şöyle aralara atıyorum. Evet, fasulyem pişmeye hazır. Şimdi ocağın en küçük gözüne koyacağım. Kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra kısık ateşte pişene kadar ısıtacağım. Hiç su koymuyorum ben bu tarife. Su koymadan çok da güzel oluyor. Hadi bakalım ocağımıza alalım. Evet, ocağımın küçük gözünü aldım. Şu anda yüksek ateşte kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşe alacağım ve pişirmeye devam edeceğim. Evet, fasulyem pişti. Altını kapatıyorum. Şöyle bir açalım.
Şöyle göstereyim. Bol zeytinyağlı. Şimdi servis tabağıma alayım. Evet, taze fasulyemi servis tabağıma aldım. Şöyle göstereyim. Yakından. Çok güzel kokuyor. Eğer tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.